Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok lezzetli, mis gibi bir sütlaç yapacağız arkadaşlar. Şimdi yapmaya başlıyoruz.
Öncelikle bir su bardağı kadar buraya sütümü koydum. Şöyle bir yarım çay bardağı burada pirincim var. Bunu yıkadım, süzdürdüm ve içerisine ilave ediyorum. Bu pirinçlerim suyunu çekene kadar güzelce bu şekilde haşlayacağım. Böyle lapamsı bir kıvam olacak. Ondan sonra devam edeceğiz yine diğer aşamalarımızda. Güzelce pirinçlerimiz suyunu böyle güzel çekecek. Böyle lapamsı hale gelecek. O zaman hazır olmuş olacak. Hani lapa pirinç oldu derler ya. Evet arkadaşlar, pirinçlerimiz çok güzel bir şekilde haşlandılar. Şimdi ben içerisine bir yemek kaşığı nişastamı bir litre sütle, bir litre sütle açtım. Bir tane de yumurtanın sarısını koydum. Bunu bu şekilde ilave ediyorum pirincin içerisine. Bir yemek kaşığı nişasta, bir tane yumurta sarısı, bir litre sütü ilave ediyorum. Ve bu şekilde kıvam alana kadar sütlacımız karıştırmaya devam ediyoruz. Pirinçlerin içerisinde kıtır kıtır olmaması gerekiyor arkadaşlar. Ve sütümüz ne kadar yağlı olursa, ne kadar kaliteli bir süt olursa o kadar da sütlacımız lezzetli olur. Bir paketi içerisine vanilya ekleyeceğim. Koyulaşınca sona doğru koyacağım vanilyamı da. Bir su bardağı da şeker ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi sütlaçımız koyulaştı. Şimdi içerisine bir paket vanilya ekliyorum. Sonradan eklememizin sebebi de kokusunu hani gitmemesi için en son ekliyorum. Bu şekilde kıvamı gayet iyi. Çünkü birazcık da güveci de fırında suyunu çekene kadar pişireceğiz. Şimdi altını kapatıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada üç, altı, dokuz tane kasem var. Bunlar güveç, bunlar da normal fırına gidebilen kaplarım. Güveçlerin dibine e, yarısına gelecek kadar su dolduruyoruz ki hani e, sütlaçlarımız dipten yanmasın diye tepsimizin dibine suyumuzu doldurduk. Şimdi sütlaçlarımızı güveçlerimizin içerisine Bu şekilde dolduracağım. Böyle kıvamı gayet iyi. Kenarlarını da sonradan sileceğim. Evet arkadaşlar, sütlaçlarımı güveç kaplarımı ve küçük e, kaselerime, e, fırına girebilecek kaselerime doldurdum ve şöyle fırınıma sürmek üzere getiriyorum arkadaşlar. Tepsimin dibine de dediğim gibi biraz önce de bir miktar su koydum. Üstleri kızarana kadar pişireceğim.
Evet, gördüğünüz gibi sütlaçlarımız hazır. Üzerleri nar gibi kızardı. Çok güzel oldular. İsterseniz sütlaçlarımızın üzerlerini cevizle, Hindistan ceviziyle, Antep fıstığıyla, fındıkla süsleyebilirsiniz. Damak tadınıza göre süsleyip yiyebilirsiniz. Videomun bu kısmına kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz lütfen bir yorum ya da kalp bırakınız. Görüşlerinizi yazmayı, videomu beğenmeyi, abone olmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. Videolarımdan haberdar olabilmek için zile basmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.